Aa, polisler var burada. İki tane polis var. Siz hırsız mı yakalayacaksınız? Ay Oğuzkan beni eziyorsun. Ne yapıyorsun? Oğuzkan. Evet, arkadaşın patenli. Arkadaşın üstüne doğru gitme olur mu Oğuzkan? Adası.
Pardon, hırsız gördünüz mü burada?
Aa, nasıl bir şey?
Turuncu saçlı.
Turuncu saçlı.
Eti var böyle kırmızı, altında da yeşil.
Aa! Neyinizi aldı hanımefendi?
Beyaz.
Neyinizi aldı hanımefendi?
Hayır, başka bir
Ay, örümcek adam gelmiş. Çok korkunç. Sen bize ağ mı atıyorsun peki? Sen bize ağ mı atıyorsun? Bakayım nasıl atıyorsun? Yardım edeyim mi sana anneciğim? Ah! Ay! Islatıyorsun beni. Ne yapıyorsun ya? Islatıyorsun beni Ege Uras. Oo, aa, sırılsıklam olduk. Ege, arkadaşlarını mı ıslatıyorsun ama ıslatmayalım olur mu? Çok da esiyor, hasta olurlar sonra anneciğim. Wow, örümcek adam olmuş Ege. Spiderman gel bakalım buraya. Aa, Spiderman kaydıraktan kayacak. Eldivenine bakabilir miyim? Eldivenine bakabilir miyim? Gel bakalım buraya Spiderman. Ayakkabıları da Spiderman. Tişörtünü de göster bakalım bize. Gel bakalım, açalım önünü bir. Gel bakalım aşkım.
Ego.
Wow. Ege'nin değişen Spiderman'i. Bravo. Hadi bakalım Spiderman, koş bakalım. Evet, adada kaydıraktan kaydı. Ben geliyorum Spiderman, bekle beni. Aa, ben geldim, sen kaymışsın. Spiderman ne kadar hızlısın. Spiderman ne kadar hızlısın sen. Aa! Hulk mu oldun? Ne oldun sen? Ne oldun? Hulk mu oldun? Spiderman mi oldun? Ne o?
Seferden.
Spiderman. Ay, öyle ağ atıyor bize Spiderman. Ege bir şey soracağım. Arkadaşlara kocaman bir öpücük atar mısın?
Hayır, önce adam.
Örümcek adam, arkadaşlara kocaman bir öpücük atar mısın?
Tamam. Ben de.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Bedavaya demiyorum. Yok.
<laughs> Örümcek adam tırmanıyor. Örümcek adam tırmanıyor ve nereye gidiyor?
Ben Ege'nin yerine
Çocuklar, annemizden babamızdan habersiz böyle şeyler yapmayalım, olur mu? Bu durum Spiderman'ler sadece film kahramanıdır. Sakın yüksek yerlere çıkıp atlamaya kalkmayalım çocuklar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay Ege. Bay bay.